Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz yine zor sorular çözüyoruz ama hangi konudan çözüyoruz?
Recep, cümlenin öğeleri konusundan zor sorular çözüyoruz. L G S'de çıkması muhtemel L G S'ye benzer sorularla arkadaşlarımızı bu konuda destekliyoruz Recep.
O zaman sizdeyiz hocam.
Evet Recep, gelsin sorumuz. Evet Recep, soru geldi. Arkadaşlarımız soruyu durdurdular, çözdüler. Şimdi ne yapıyorlar? Benden sorunun çözümünü dinliyorlar Recep. Özne ve yüklem cümlenin temel ögeleridir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece temel ögelerden oluşmamıştır? Temel ögeler neydi? Özne ve yüklem. Yani özne ve yüklemin dışında başka öge de vardır şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen A şıkkından başlıyorum ve inceliyorum. Yakındır malı mülkü satıp kendi halinde bir Ege kasabasına taşınmamız. Recep şuraya baktığım zaman yakındır cümlenin yüklemi. Yakın olan ne diye soruyorum. Yakın olan ne? Malı mülkü satıp Ege kasabasına taşınmamız yakındır. Geriye kalan kısım komple öznedir. Yakındır sözcüğü ise yüklemdir. Yüklem ve özneden oluştuğu için A şıkkını eliyorum. B şıkkına bakıyorum. Yazarın on dokuz yaşındayken yazdığı bu kitap bence onun en iyi eseridir. Recep bu cümleye baktığım zaman bence onun en iyi eseridir diyor. Gördün mü Recep? Onun en iyi eseridir cümlenin yüklemidir Recep.
Görüyorum hocam.
Onun en iyi eseri olan şey ne diye soruyorum. Yazarın on dokuz yaşındayken yazdığı bu kitap buraya kadar olan kısım cümlemizin öznesidir. Pekala onun en iyi eseridir ya. Nasıl onun en iyi eseri? Bence onun en iyi eseridir. Yani bu benim fikrim şeklinde bir ifade var. Yani yüklemi anlam bakımından belirten bir sözcük ise bu bir zarf tümlecidir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı çıktı. Pekala diğer şıkların doğru olmadığını da görelim birlikte. Arabanın saatler boyunca bitmeyen sarsıntısı midemi bulandırdı. Arkadaşlar midemi bulandırdı ifadesi cümlemizin yüklemidir. Pekala midemi bulandıran ne? Arabanın saatler boyunca bitmeyen sarsıntısı şeklinde tamamladığında da burası özne oluyor. Evimiz sevincimizin, hüznümüzün, acı tatlı tüm heyecanımızın sessiz şahididir. Arkadaşlar evimiz ifadesi cümlemizin öznesidir. Özneden sonraki şuradan başlayan sevincimizin, hüznümüzün, acı tatlı tüm heyecanlarımızın sessiz şahididir ifadesi ise cümlenin yüklemidir. Sevincimizin, hüznümüzün, acı tatlı tüm heyecanlarımızın sessiz şahidi olan ne şeklinde bir soru soruyorum. Aldığım cevap ise evimizdir. Evimiz cümlemizin öznesidir. Özne ve yüklemden oluştuğu için D şıkkının da yanlış olduğunu, yani özne ve yüklemden oluştuğunu görüyorum. Doğru cevabın B şıkkı olduğundan da böylelikle emin olduk arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam edelim. Evet Recep, ikinci sorumuz geldi. Arkadaşlar Videoyu durdurdular, soruyu çözdüler. Şimdi benden sorunun çözümünü dinliyorlar. Soruda aynen şöyle söylüyor Recep. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen ne yapıyorum? Şıklar üzerinden gidiyorum Recep. A şıkkında diyor ki birinci cümlede yüklem söz öbeğidir. Hemen birinci cümleme bakıyorum. İnsanlar bulundukları koşulları daha iyiye götürmek için çaba göstermelidir. Recep, burada gördüğümüz çaba göstermelidir ifadesini gördün mü Recep? Burası bir söz öbeğidir. Burada herhangi bir hata yoktur. A şıkkını eliyorum. Hemen B şıkkına bakıyorum. İkinci cümlede birden fazla yüklem bulunmaktadır. Hemen inceliyorum. Bu nedenle de bilmediği şeyleri öğrenmeye çalışmalı. Şurada birinci yüklemi var. Her zaman daha büyük hedeflere doğru koşmalıdır. Arkadaşlar şurada da ikinci yüklemim var. O zaman birden fazla yüklem bulunmaktadır ifadesi doğru bir ifadedir. Bunu da eledim. C şıkkına bakıyorum. C şıkkında da şöyle söylüyor. Üçüncü cümlede temel ögeler dışında da öge bulunmaktadır. Hemen bakıyorum. Kişi bugünkü bilgi ve yaşantısını yeterli görürse ilerleyemez. Şimdi burada bir ilerleyemez yüklemini gördüm. İlerleyemez. Kim ilerleyemez? Kişi ilerleyemez. Özne. Özne ve yüklem dışında bugünkü bilgi ve yaşantısını yeterli görürse ilerleyemez. Nasıl ilerleyemez sorusunun cevabı vardır. Bu cümlede zarf tümleci de vardır. Başka öge bulunmaktadır diyor. Bu da doğru bir cevaptır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıymış. Hemen bakalım nasıl D şıkkı oldu. Dördüncü cümlenin öznesi gizli, diğer cümlelerin öznesi açıktır. Hemen bakıyorum dördüncü cümleye. Bu yüzden her şeyin daha iyisini elde etmek için uğraşmalıdır. Uğraşmalıdır benim cümlemin yüklemi. Kim uğraşmalıdır? Cümleye bakıyorum. İnsanlar, onlar, kişiler ya da kişi, o. Cümlede böyle bir ifade yer almıyor. Yani cümlemizin öznesi gizli öznedir. Pekala diğer cümlelerin öznesi açıktır diyor. Hemen onlara bakıyorum. İnsanlar bulundukları koşulları daha iyi götürmek çaba göstermelidir. Kim çaba göstermelidir? İnsanlar. Evet, burası açık bir özne. Hemen ikinci cümleye bakıyorum. Bu nedenle de bilmediği şeyleri öğrenmeye çalışmalı. Kim çalışmalı sorusunun cevabı yok. Hedeflere doğru koşmalıdır. Kim koşmalıdır şeklinde bir sorunun cevabı ikinci cümlenin içinde yok. Yani bu cümlenin öznesi de gizlidir. Bu cümlede açık özne bulunmamaktadır. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar.
Hocam peki bitirdik mi?
Evet Recep, iki tane soruyu çözdük arkadaşlarımıza. Ne yapıyoruz? İki tane örnek soru çözüyoruz. Zor sorulardan konuyu ne kadar iyi biliyorlar şeklinde onları kendilerinin deneme fırsatı sunuyoruz. Öyle değil mi Recep?
Kesinlikle hocam. Daha fazla arkadaşlar eğer çözmek isterseniz aşağıdaki linklerde kitaplarımız var. Onlara bakabilirsiniz. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.